Evet arkadaşlar merhaba. Pera İşitme Cihazları Sorumlu Müdürü İlknur Kızıldağ ben. Bugün sizlere kulak kalıpları, tıkaçları hakkında bilgi vereceğiz. Aynı zamanda uygulamalı olarak anlatacağız. Kulak kalıpları işitme cihazı kullanımı için size gerekli olan kalıplardır. Bunun dışında kulak tıkaçları dediğimiz hem gürültüden kulağınızı koruyabilen, onun yanı sıra sudan koruyabilen aparatlardır. Bunlardan birazcık bahsedeceğiz bugün. Kulak kalıbı nasıl alınır? Şöyle, öncelikle kulağımızın otoskopik olarak muayenesini yapmamız gerekiyor. Bunun sebebi kulağın içerisinde herhangi bir problem var mı yok mu, kalıp almaya uygun mu değil mi? Öncelikle buna bakıyoruz. Bakalım.
Evet, kulak zarımızı çok net bir şekilde görebiliyoruz. Kulağımızda birikmiş bir kirlenme yok. Şu anda
kulak kalıp almaya hazır vaziyette. Daha sonrasında kulak kalıbını macunlarla alacağımız için ileriye gitmemesi için, belli bir noktada durması için kullandığımız pamuklar var. Onları da gösterelim. Bu şekilde kulağımıza yerleştiriyoruz. Işıklı çubuk yardımıyla nereye kadar gittiğimizi görebilelim diye. Evet, şu anda kulakta ikinci boğum dediğimiz kısma kadar ulaştık. İkinci boğuma ulaştığımız zaman artık sağlıklı, bizim için yeterli bir kalıp almaya uygun görünüyor. O yüzden kalıp alma işlemine başlayabiliriz. 2 adet macunumuz var. Bunlar birbiriyle temasa geçtiği zaman direkt olarak zaten donmaya başlıyor. O yüzden burada birazcık hızlı olmamız gerekiyor. Aynı ölçülerde 2 adet macunu birbirine karıştırdıktan sonra birazcık hamur gibi yoğurmamız gerekiyor. Daha sonrasında kalıp şırıngasına birleştirdiğimiz hamuru yerleştiriyoruz. Ve en son kulağı sıkmadan önce herhangi bir problem var mı diye kontrol ediyoruz. Yok, yerleştirdiğimiz yerde. Pamuğu hissetmeye başladığımız anda macunu yavaş yavaş sıkmaya başlıyoruz. Zaten kendisi şırıngayı dışarıya atıyor. Tüm kısımları dolduruyoruz. Bu noktada sadece ufak dokunuşlar yapıyoruz. Kesinlikle çok fazla bastırmıyoruz. Bastırdığımız zaman çünkü kulak yolunu genişletebiliriz ve kalıp veya tıkaçlar yanlış çıkabilir. 2-3 dakikaya kadar donacak. Donduktan sonra kulak kalıbımızı almış olacağız. Evet arkadaşlar, kalıbımız dondu. Nasıl anlıyoruz? Şu şekilde bastırdığımız zaman herhangi bir iz yapmıyor. Kalıbımızı yavaş yavaş çıkarıyoruz. İple birlikte gelmiş olması gerekiyor. İp, pamuk hepsi birlikte gelmiş olması gerekiyor. Şu an çok düzgün bir kulak kalıbı aldık. Kulak kalıbını aldıktan sonra biz ne kadar iyi bir kalıp alırsak kulak tıkaçlarımız ve kulak kalıplarımız da aslında o kadar iyi oluyor. Kulak kalıbını alırken dikkat etmemiz gereken en önemli unsurlardan bir tanesi hastamız daha önce kulağından ameliyat olmuş mu olmamış mı? Çünkü bu noktada kulak yolunda birçok farklı yol olabiliyor ve bundan dolayı da bütün yolları pamukla aslında oraları da kapatmamız gerekiyor. Bu önemli bir soru. Kalıp almadan önce mutlaka sorulması gereken bir soru. Onun dışında eğer kulağımızda kirlenme, buşon dediğimiz kirlenmeler varsa burada da kalıp almamamız gerekiyor. Dikkat etmemiz gereken noktalar bunlar.
Konuyu toparlayacak olursak, denize girmeden önce ya da duş alırken veya gürültüden uzak durmak istiyorsanız kulak tıkaçlarını kullanabilirsiniz. Sağlığınız için herhangi bir zarar yoktur. Onun dışında zaten işitme cihazı almaya karar verdiğiniz anda da kulak kalıplarınızı yaptırıyorsunuz. Kulak kalıplarıyla, tıkaçlarıyla ilgili sormak istediğiniz sorular varsa yoruma yazabilirsiniz. Biz de cevaplamaya çalışırız. Teşekkürler.